Merhaba dostlarım, ben Mirza. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün uygun bütçeli el yapımı evde telefon soğutucusu yapacağız. Bunu çok beğendiğim ve faydalı gördüğüm için sizlerle paylaşma gereği duydum. Kasma, donma, drop yemenizin tek sebebi telefon ısınmasıdır. Çünkü çok ağır bir oyun oynuyorsunuz ve işlemci kendini korumaya alıyor. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde telefon kasma probleminiz ortadan kalkacak ve ısınma olmayacak. Isınma olmadığı için de akıcı bir şekilde oynayacaksınız. Bu soğutucuyu yaptıktan sonra iyi ki bu videoyu izlemişim diyeceğinizden <laughs> eminim. Bu soğutucuyu yapmanız yirmi dakikanızı almayacak dostlarım. Ben sizin cebinizi düşünüyorum ve oyunda iyi olmanız için elimden geleni yapıyorum. Bunu biliyorsunuz. Siz de bir like atıp takip etmeyi unutmayın. Soğutucuyu yaptıktan sonra da nasıl bulduğunuzu yoruma yazın. Çok merak ediyorum. Şimdi başlayacağız ama küçük kardeşlerim büyüklerinden yardım alarak yapsınlar. Sonuçta kesme işi yapacağız. Bir yerlerinize zarar vermeyin dostlarım. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Öncelikle bu boylarda yoğurt erkesi bulmamız lazım. Bu vantilatör masaüstü vantilatör olarak geçiyor. Uygun fiyatlara çok var dostlarım. Birbirinden farklı seçenekler de var. Ben bunu seçtim ve gayet güzel. İşimi görüyor. Kusursuz bir şekilde kesmek için de kalemden yardım alabilirsiniz. Bu çok önemli hava sızmaması için. Bıçağın ucunu da bu şekilde ısıtalım. İşaretlediğimiz yeri daha kolay kesmemize yarayacak dostlarım. Şu an içinizden diyorsunuz ki masanın üstüne koyup telefona tutsana. Hayır kardeşim, sıcak havada vantilatörü tuttuğunda daha çok sıcak üflüyor. Gerçekten diyorum sana, bunaltıcı bir sıcak üflüyor. Telefona daha çok zarar veriyor. Biz bu problemin hepsini ortadan kaldıracağız. Merak etmeyin. Bakın tam şekilde oturdu dostlarım. Daha sonra ben koli bandını kullandım daire çizmek için. Siz de başka bir şey kullanabilirsiniz. Tabii ki yine kolay kesmek için <laughs> bıçağın ucunu ısıtıyoruz. Bunu da kestikten sonra pet şişenin kafasıyla arka kısmını kesip boru haline getiriyoruz. Yani bu şekilde. Ardından en önemli nokta koli bandıyla yanlarından hava çıkmayacak şekilde her yerini kaplamak dostlarım. Daha sonra vantilatörümüzü yukarıya koyduk. Onun da yanlarını iyi bir şekilde kaplamamız lazım. yüzde yüz verim almak istiyorsak bu şart dostlarım. Pervanenin arka kısımlarına koli bandı yapmayın. Çünkü oradan nefes alacak. Nefes yerini kapatmayalım. Vantilatörümüz bozulmasın. Ardından bunun içine küçük şişeler var ya, küçük şişelerden buz yapalım. Ardından soğuk su da dökelim. Daha faydalı oluyor. Şimdi çalıştırdık. Bir de dışarıdan bakalım nasıl gözüküyor.
Bu borudan o kadar çok soğuk hava geliyor ki dostlarım, belki elinizi bile tutamayacaksınız. O derece diyorum size. <laughs> Telefon kesinlikle ısınmıyor. Gerçekten diyorum ısınmıyor. Bunu mutlaka yapın ya. Vallahi çok işinize yarayacak. Gördüğünüz gibi rahatsız etmiyor, işimi görüyor, masada yer kaplamıyor. Her türlü güzel yani. Dostlarım, bu arada yapmanız gereken birkaç telefon ayarı var. Ekrana kapak resmini koydum ve yukarıya da kartı ekledim. Gidin o videoyu da izleyin. O ayarları da yapın. Sonra maksimum performansı görün diyorum. Dediğim gibi like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.